Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte stüdyonun dışında farklı bir açıdan açıyoruz. Yine aynı şeyi söyledim. Neyse boş ver, girdim artık. Evet, bugün sizinle birlikte çok güzel bir konuk ağırlayacağız. Hediye. Hediye'yi alkışlıyoruz hemen. Hediye kimdir? Kendi biraz açıklasın. Ondan sonra ne video çekeceğiz ondan konuşalım.
Tamamdır. Teşekkür ederim Buse Hanım.
<laughs>
Herkesi ağırladığınız kanalınızdan bize de bir yer ayırdığınız için.
Teşekkür ederiz.
Ben diyetisyen Hediye Nur. Isparta'da bir diyet mutfak kliniğin diyetisyeniyim. Başkent Üniversitesi mezunuyum. 4 yıldır da diyetisyenlik yapıyorum.
Evet.
Bugün de birazcık güncel konulardan konuşalım. Gelin diyeti olur, bikini diyeti olur. Yaz geliyor böyle birazcık.
Evet, yaz geliyor. Evet, peki benim bu denli yakın bir arkadaşımın diyetisyen olup benim bu kadar göbekli olmam.
Şimdi sen çok yanlış beslendiğin için arkadaşlar Buse hep dışarıda ve değil mi?
<laughs> Evet, gerçekten.
Hep yani dışarıda besleniyor.
Evet.
Hiç ev yemeği çok nadir tükettiğin için evet çok ciddi bir fast food tüketimi var.
Bir de fast food. Ben mutluyum şu an. Ödemim var diye düşünüyorum ve kendimi rahatlatıyorum.
Şimdi
<laughs> Sen gülme oradan bana.
mesela herkes için ödem varlığı işte göz altlarının biraz morarması, kararması ya da işte böyle derimize bastırdığımızda, derimizi geri aldığımızda burada oluşan bir beyazlık olur. Eğer bunlar varsa vücut çok ödem tutuyor demektir. Yani işte kilo aldım ama o kilo ödem mi yağ mı o ayrımı yapmak da önemli. Yani ödemi atmak çok kolaydır, yağı yakmak bir tık daha zordur. Ödem yani 2 günde 3 günde de çok hızlı kilo kayıpları olur. Zaten bu bahsettiğimiz işte nişan diyeti, gelin diyeti, onlar da hani 2 günde 3 kilo kaybediyoruz diyoruz ya, onların hepsi aslında ödem.
Ödem atma.
Yani net bir bariz bir kilo kaybı, yağ kaybı yok.
Ki ben çok yağlı bir insan da değilim. Gayet fit vücudum.
Evet, yok yok.
Ama ben kendim kendime rahatsız oluyorum.
Bence yağ yok.
Kendim kendimi rahatsız ediyorum.
Bence önce şeyi konuşalım. Mesela işte iki farklı insan tipi vardır. İşte çok mutluyken, aşık olunca çok yiyen ya da hiç yiyemeyen ya da işte aşk acısından dolayı çok yiyen ya da hiç yemeyen.
Aynen. <laughs>
Hani biz hangisiyiz? Aslında o ayrımı yapmak önemli.
Evet.
Mesela sana soralım.
Ben aşk acısında yokum bu arada. Mutluyken çok yemek yiyorum. Evet, mutluyken.
Ya şimdi o hormonlar değiştiği için mesela atıyorum gelindir, düğüne 2-3 gün kalmıştır. İşte çok stresten ya da işte mutluluktan yiyemez. Yani zaten bu kesimde sıkıntımız yok. Ama bazen de dediğin gibi işte o stresten dolayı çok çok yemek yiyen ya da böyle işte gördüğümüz düğün günü hamburgerli gelinlikler, resimler.
Ağlarken yiyenler var. <laughs> Nutella kaşıklayanlar. Ay, ben onu kesin yaparım bu arada.
Hani onların hepsi stresten dolayı olan şeyler.
<laughs>
O noktada da zaten o fast food'u aldığında, o sodyumu, o Çin tuzunu aldığında direkt şişmeye başlıyor. Yani atıyorum gelinlik 38 beden yapılıyor ama biz işte o 38'i biraz kaçırdığımız zaman o gelinlik olmuyor. Ya da işte o ip sıkmalar ya da işte gelinin içine girememeler, o korseler, onları gevşetmeler, onların hepsinin sebebi o dönemde çok yanlış beslenmek gibi.
Bu arada benim başıma kesin böyle bir şey gelebilir. Yani.
Zaten mesela şey var, bu Victoria's Secret'lar işte podyuma çıkmadan önce 3 gün beslendikleri özel programlar var. İşte onları tabii ki çok net hayata uygulamak çok mümkün değil ama mesela işte pamukla beslenme, Sadece suyla beslenme ya da işte son gün hiç su içmeme, o podyumda o düz karnı sağlayabilmek için. Yani belli başlı böyle yaptıkları artık sapkın mı diyelim, birazcık insan vücuduna zarar veren şeyler var. Gelinler için de geçerli bu.
Şu an şok oldum bu arada. Su içmemek karnı düzleştiriyor falan filan. Ben hiç su tüketmiyorum bu arada. Bence zaten o yüzden bende ödem oluyor. Ben günde bir bardak su içenlerdenim. Zaten aramızda da birçok kişi öyledir benim tahminimce.
Yani şimdi ödem tutan şeylerin de üstünden geçelim. İşte 4-5 tane madde var. Su içmemek, çok kafein tüketmek, çok tuz tüketmek, çok stresli olmak, işte uyku saatlerinin düzensiz olması, işte çok hareket etmek, çok terlemek ama yerini sıvıyla koymamak, işte su tüketmiyorum ama limonata içiyorum, işte cool lime içiyorum, beri içiyorum falan.
Bu arada ben. <laughs>
Hani bunlar su tüketimi değil. Yani o saf suyu gerçekten almamız gerekiyor. Su tüketiminin olabilmesi için.
Ben bu arada evet öyle düşünüyordum şu ana kadar bu arada. Aldığım hani bu meyve sularından şeyinden falan o su ihtiyacım gidiyordur diye düşünüyordum. Şu an şokum. Ona ihtiyacımız var.
Yok, saf su ve diğerleri diye ayrılıyor. Yani çay, kahve, işte yeşil çay vesaire vesaire onları ayırmak gerekiyor. Saf suyu su olarak günde 3 litre, zaten kiloya bağlı değişir ama 2,5 ile 3 litre arasında mutlaka içmemiz gerekiyor. Özellikle de yaz ayları yaklaşırken.
Evet, bu herkes alıyor ya zaten şöyle damacana tarzı diye.
Evet ama <laughs> evet. Ama yani
O yeterli oluyor mu bir tanesi?
ya yeterli oluyor mu şimdi kişiye göre değişir. Yani şimdi aslında Buse'nin içmesi gereken suyla işte Hediye'nin içmesi gereken su da farklı. Ayşe'nin Fatma'nın içmesi gereken su da farklı. Yani kilomuzun başına içmemiz gereken su miktarı farklı ama biz Türkler zaten çok su içmediğimiz için hani okey, o damacanayı bitiriyorsak tamam. Keşke o kadar içsek.
Okey.
Yani günde 2-3 bardak su içen bir topluma bir anda işte 2 litre 3 litre su iç demek birazcık zor ve yaptırılması da sıkıntılı.
<laughs> Gerçekten zor. Bu arada ben o damacanayı alsam da içmem.
<chuckles> Ya evet, herkes onu alıyor, öyle bir furya var ama
<laughs> Evet. Ben insanların da içtiğini düşünmüyorum bu arada. Alıp da içen varsa yoruma yazsın. Ama ben sanmıyorum o damacanadaki su bitsin diye ben.
ya bir de plastikten su içmek ne kadar sağlıklı? Yani bir de o var.
Bir de öyle bir şey.
Yani onun camları da var muhtemelen. Şu pembe şişeyi diyorsun değil mi?
Evet.
Mavi, yeşil, pembe.
Pembe, mavi böyle litreleri yazıyor içmek için.
Aynen. Yani o cam mı plastik mi tam bilmiyorum. Hani almadığım için yorum yapamayacağım ama hani plastikten su içmek de çok sağlıklı bir şey değil zaten.
Plastik büyük ihtimal.
O anlamda da hani alın damacanayı doldurun, masanızın üstüne koyun, devamlı onu için ben çok ona katılmıyorum. Yani aynen camdan içmemiz gerekiyor ve suyumuzu işte mutlaka dolapta, karanlık yerde, serin yerde bir şey olmayacak.
Camdan içmemiz gerekiyor.
Yani aslında biz hiçbir şeyi doğru yapmıyoruz da işte suyun saklanmasının bile olması gereken değerler var. Biz ne yapıyoruz? Eve bir damacana söylüyoruz.
Evet.
Bir hafta boyunca o damacanayı içiyoruz ama o hiç sağlıklı bir durum değil.
<laughs> Ondan. Şimdi Hediye'ye yine bir soru soracağım. Bir insan nasıl beslenmeli? Ben zaten buna kesinlikle uyamayacak bir tarzda besleniyorum.
Hı hı.
Ben kendimle ayırarak konuşuyorum. Sizin açınızdan siz faydalanın diye. Şimdi buradan çıkıp mesela ben hamburger yiyeceğim.
Evet, bugün hamburger günümüz.
<laughs> Bu arada diyetisyenimi de sürükleyeceğim <laughs> oraya doğru.
Evet, bugün böyle bir olay yaşanacak.
Çünkü canım çekti. Evet gerçekten.
Nasıl beslenmeliyiz?
Ya şimdi nasıl beslenmeli konusu da şöyle aslında Buse, yani diyet parmak izi gibidir. Yani senin diyetin, benim diyetim, işte başkasının diyeti hep farklıdır. Yani amaç kendi diyetimizi, bizim düzenimize nasıl uyan. Yani atıyorum sen 10'da uyanıyorsundur, kahvaltını 10'da yapıyorsundur ya da işte biri 7.30'da kalkıyordur. Yani o 7.30'da yenen kahvaltı ile 10'da yenen kahvaltı bile farklıdır. O yüzden hani zaten şunu çok hata yapıyoruz. İşte bir dergide müthiş bir diyet yayınlanıyor. Herkes onu uygulamaya çalışıyor. Ya da işte şey vardır ya, böyle sabah programlarını çıkarlar. İşte bilmem ne hocanın, profesör, doktor bilmem ne.
<laughs>
Hani onların diyetleri yani o kişiye özel olmadığı için biz onları çok tavsiye etmiyoruz. O yüzden zaten hep diyoruz hani bir diyetisyen ölçüm alsın, bir diyetisyenle konuşun. Hani sizin diyetinizi size versin ve o diyet size özel olsun. Yani doktorlarda şu vardır, gideriz işte karnım ağrıyor, kolum ağrıyor. Ne yapar? Hani bir reçete verir, bir ilaç verir. Bunu alın, bunu kullanın der. Yani onun çözümünü bulur. Ama diyette öyle bir şey yok. Yani atıyorum senin belki çileğe alerjin var. Sen çok bilmiyorsun. Ya da mesela günümüzde çok popüler biliyorsun işte laktozsuz beslenmek, glutensiz beslenmek. Aslında çölyak hastaları için uygun olan bir şey ama işte ben karabuğday ekmeği yiyorum, ben karabuğday pilavı yiyorum. Benim işte lattem laktozsuz sütlü olsun falan. Hani bunlar şu an biraz işin popüler kısımları. Bir bakmak gerekiyor. Belki hani senin o süte alerjin yok ya da senin o süte bir intoleransın var. O yüzden bunların hepsinin testleri, şeyleri var. Bir diyetisyenle görüşmek önemli. Yani şu an buradan şunu şunu yaparsak çok sağlıklı olur demek çok etik olmaz bence. Zaten bizim kliniğin çalışma prensibi de o. Tamamen kişiye özel. İşte atıyorum mutfağımızda 100 kişi varsa 100 farklı menü. 50 kişi varsa 50 farklı menü. Yani bir yemek yapıp herkese göndermek değil, herkese farklı farklı sporcu, emzikli anne, gebe ya da atıyorum işte özel günler, işte nişana hazırlık var. 15 gün önce bize geliyorlar. Ya bizi bir düğüne hazırlayın. İşte gelin damat. Ya bizi bir nişana hazırlayın. Hani bunların hepsinin kişi özel çalışıyor. Sana gönderdiğim yemekle başkasına gönderdiğim yemek kesinlikle aynı olmuyor. O yüzden bu sorunun net bir cevabı yok.
Doğru.
Yani kısaca bunun altını çizeyim.
Bu <laughs> bir de ben şeyleri çok merak ediyorum ya. Bu insanlar hani tüketiyor, yiyor sürekli bu şey yoğurdun içine acı katma, şey yapma, bundan zayıflayanlar oluyor.
Ya şimdi şöyle, onlar çok ilgimizi çekiyor. Yani şimdi ben burada başlığa şey atarsak 3 günde 15 kilo, 3 günde 10 kilo, yani efsane dikkat çeken bir diyet olur ama gerçekten böyle bir şey yok.
Evet. Evet.
Sadece bizim için çok özel besinler var. Yani biz normalde Türk toplumu neyle geliyoruz? Buğday tüketimiyle değil mi? Atalarımız işte buğday, buğday, buğday. Aslında çok güzel besinler var. İşte kara buğday, atıyorum chia tohumu, keten tohumu. Biz bir tık bunlara uzağız. Yani son 10 yılda, 20 yılda Türk mutfağına da girdiler ama bunlarla beslenmek de çok güzel. Yani chia'nın içindeki yağ asitleriyle, keten tohumunun içindeki yağ asitleriyle, atıyorum yoğurda bunları atarsak evet etkinliğini görürüz. Ama her akşam yoğurt, pul biber, işte nane bilmem ne yağ yakacağım, kilo vereceğim. Böyle bir şey yok. Yani bir besinden Mucizevi bir etki beklemek diye bir şey yok. Her besin özel ama hiçbiri bizim için mucizevi değil tek başına. O arayı bir birlikte doldurmak gerekiyor. Bütün besinleri olması gerektiği kadarıyla.
Evet. Mesela ben bulgur pilavı yiyorum sürekli. Makarna yiyorum sürekli.
Ya tabii ki onları da yiyeceğiz. Yani bulgur makarna da yiyeceğiz ama ya sen zaten bence çok yanlış besleniyorsun ya.
Ben bu ben <laughs> bu arada ben gece uyanıp yemek de yiyen bir insanım.
Sen sıfır. Ya hiç yok. Yani bir insan ne kadar kötü beslenirse.
Mesela kalkıp dolapta mantı varsa kesinlikle onu yemeden rahat edemiyorum yani. O mantıyı yiyeceğim.
Ya bunda sıkıntı yok.
Bir de mantım da böyle etli metli değil yani. Böyle şey yaş mantılar olur ya böyle satılır A101'de, Şok'ta, BİM'de böyle büyük büyük taneli.
Ya facia.
Onlardan yiyorum yani. Bayağı sağlıksız benim beslenmem. Mesela gidip de beni böyle çok kaliteli bir hamburgerci de hamburger yerken göremezsiniz. Çünkü oradaki etten de rahatsız oluyorum ben. Benim direkt böyle yapay bir et yemem lazım.
Yapay bir et.
Mesela burger yemem lazım. Yani ben böyle şeylerden hoşlanıyorum. Değişik bir beslenmem var benim. Ki benim gibi beslenen çok insan vardır ya.
Kesinlikle. Ya şu an zaten evet.
Ben sabah kahvaltıda cips yiyebiliyorum mesela.
Ya şu an çok onu toparlamamız çok zor.
Ruffles.
Yani çok bilinçli bir toplum var. Şimdi ben 4 yıldır diyetisyenlik yapıyorum. İşte sabah kalkıp her şeyini hazırlayan, işte smoothie'sini içen, yeşil detoksunu yapan, koşusuna giden, böyle bir kesim var. Evet ama yani %70'imiz zaten senin gibi.
Evet.
Ya zaten burada hata yaşıyoruz. <laughs> Ya şu an belki işte 25-30 yaş aralığı çok fark edemiyor işte nasıl beslendiğini ama 30'dan sonra hastalıklar başlayacak. Şeker, tansiyon, yani çok iç karartmak istemiyorum bu kanalda ama hani hastalıklar da bir yandan geliyor.
<laughs>
Zaten çok hakimsindir kanser.
Evet.
Hani artık şu an beslenmeyle birebir. Yani şu an nasıl beslenirsek 50-60 yaşında o kanserin bize etkinliğini net göreceğiz. O yüzden temiz, yani clean beslenme bizim için çok önemli. Temiz beslenme.
Ben bir de çok az uyuyorum ya. Mesela gece 1'de uyuyorum. Sabah mesela 8'de kalkıyorum. Hazırlanıyorum işe gelmek için falan.
Çok önemli.
Buraya gelmek için.
Çok önemli. Ya uyku zaten bütün hormon dengesini sağlayan şey.
Zaten bütün şişiyorum yani.
Evet, yani hep söylüyorum, ödemlisin, ödemlisin.
<laughs> Ama yüzümün şişmesinden anlayabiliyorum.
<laughs> Ya evet.
Ben vücudumun şişmesinden ödem olup olmadığını anlayamıyorum. Ben sadece yüzümün şişmesinden ödemim olup olmadığını anlayabiliyorum.
Yani yüz şişmesi, senin çok karakteristik bir yüzün var zaten.
Evet.
Yanakların, dudakların hani hepsi böyle dolgun.
<chuckles>
Ama şey olarak, ödem olarak yani onu hissetmen çok normal. Hani işte yüzükler olur, saatin olur, bilekliğin olur. Hani çok rahat anlarsın onu. Yani ödem bence çok kötü bir şey ya. Ya vücutta ödem varlığını hissetmek çok rahatsız edici bence.
Ben o kadar ödemle yaşamışım ki
Alıştım. <laughs> O kadar alıştım ki ödeme.
Fark edemiyorum ödemin olup olmadığını.
Evet ama yani her buluştuğumuzda söylüyorum zaten ödemlisin, ödemlisin.
Ödem var sende, ödem var diyor, ödem.
Evet, net.
Sürekli ödemlisin.
Onu da söyleyelim.
Şaka gibi.
Eğer vücutta ödem varsa yağ yakamayız, kilo veremeyiz. Önce o ödemi atacağız, ondan sonra vücut yağ yakmaya başlayacak. O anlamda ödem, yani vücut o pis sudan temizlenmeden kilo vermez. Yani atıyorum kot bedenin 32'den 34'e direkt çıkar. Yani onun bir kilo almak, 2 kilo almakla hiçbir alakası yok.
Zaten.
Yani o su vücudu şişirdiği için direkt bedeninde oynamalar yaşanır.
Benim 36 beni sıkıyor şu an yani.
Evet.
Neredeyse 38'e geçeceğim yani. Şaka gibi. Benim için 36 ideal bir kilo, ideal bir beden. O yüzden 36'dan çıkmamaya çalışıyorum. Bir de 36 her şeyde bulunuyor şimdi yani. Bir şey bulsan 38 bedende çok bulamazsın çünkü Türk kadınlar genelde 38 beden.
Evet, aynen, aynen. Ama sen bu sektörün içindesin. O algıyı daha net görüyorsundur. İşte manken fiziği, işte 34 beden, 32 beden.
Tabii canım. Evet.
Yani bir sürü genç kız bu konuda, yani bir sürü anoreksiya, bulimia.
Tabii. Yiyip kusanlar.
Az önce bahsettiğim gibi. Şimdi biz bunlara anoreksiya ve bulimia diyoruz. Bunlar bir sendrom, yani hastalık. Yani ya yiyor, kusuyor ya da hiçbir şey yemiyor. Vücudu kilitleniyor. O kadar zayıflıyor ki artık hiçbir şey yemeyecek hale geliyor. Biz böyle vakaları hastanede tedavi ediyoruz. Yani damardan besleme, burundan besleme, mideden besleme, hani çok tehlikeli durumlar. O yüzden bir sürü, belki bir jenerasyonda bir sürü insan bulimia ve anoreksiyadan dolayı sıkıntı yaşadı. Hepsi güzellik algısı yüzünden. Neden? İşte 36 beden olmalıyız. Belimiz 60 santim olmalı. Böyle bir şey yok. Yani senin vücudun, senin kemik yapın, senin damar yapın, senin ödem durumun, su durumun, yani bunlar çok önemli. O yüzden diyorum ya, bizim kullandığımız bir cihaz var. İşte danışanları onun üstüne alıyoruz, ölçüyoruz. Sadece kilo ölçmüyor. Kas, yağ, su, bel santimi, işte nerede ne kadar ödem var, nerede ne kadar kas var. Ya bunlara bakıyoruz. Diyetisyen olarak işte diyoruz ki senin şu bölgeden şu kadar kaybın olmalı. Sen şu şekilde beslenmelisin, işte şu kadar kalori almalısın. O yüzden lütfen <laughs> diyetisyene gidip bir ölçüm baktırın, bir aldırın.
Bir baktırın. <laughs> Gidip ben gibi gidip de 300-500 liraya yağ ölçen tartılar almayın.
Evet.
Büyük ihtimal yanlış <laughs> gösteriyor.
Aynen. Evet. O tartılar çok güvenilir tartılar değil. Yani biz online diyette kullanıyoruz. İşte atıyorum Amerika'da, Almanya'da işte diyet birlikte çalışmak istiyorlar. Hani o tartılardan ölçüm alıyoruz ama tabii ki bizim tartılar kadar güvenilir olmuyor. Yani mecbur kalmadıkça çok kullanmamak gerekiyor.
Her işin bir aslında piri var. Herkes o işin pirine gitse aslında böyle şeyler olmayacak.
Tabii ki.
Ama ben tabii ki bu konuda ben aslında arkadaşlar diyetisyene gitme konusunda süper giderim, hemen giderim. Zaten arkadaşım da var ama ben şeyden korkuyorum.
Asla gelmiyor.
Bana şimdi diyecek hamburger yeme. Bu psikolojiye giremiyorum.
Yok ya işte ya o çok bilindik bir algı.
<laughs> Evet.
Ya o çok bilindik bir diyetisyen algısı. Öyle bir diyetisyen değilim.
Evet gerçekten. <laughs> Hayır hayır, senin öyle bir şey yapmayacağını biliyorum.
Sana da mı kendimi anlatayım? Şimdi arkadaşlar 17.30 oldu. Ben normalde 18'de kliniği kapatıyorum. Aradım Buse'yi. Neredesin dedim. Ya dedi ben güzellik merkezindeyim. Beni bırakmıyor. Gelemiyorum. Tamam dedim. Yarın gel. Hiç sıkıntı yok. Ertesi gün 16 oldu.
Hala bekliyorum. O gün de tırnak mı yaptırmaya mı gitmişsin? Ya asla sağlıkla ilgili bir şey yok. Nerede güzellik, işte cilt bakımı bilmem ne. Yani ben dedim artık aramıyorum. Sen geleceğinde gel.
Gerçekten ben ama gideceğim.
Yerimiz belli.
Gerçekten gideceğim çünkü en son bikinimi dün elime geldi. Dün aldım kargodan, bikinimi giydim. Ve yani 38 beden aldım bu arada bikiniyi de. 38 beden giyiyorum artık bikini de.
Oo.
Ve 38 bedenin içinde bile yani yağlarım gözüküyor ya. Şaka gibi.
O zaman
Yüksek belli bikiniye geçeceğim neredeyse göbeğimi örtmek için. O da benim için çok kötü. Mesela yani bizim işimizi yapan bir insana göre yüksek belli bikini giymek yani bir ayıbı örtmek.
<chuckles> psikoloji bu. Bu senin geçen sezon çok güzel bikinili bir resmi var Instagram'da.
<laughs> Evet. Şu an ofisimden eser yok bu arada.
Bayılıyorum. Çok güzel.
Ama bence ben tatile gitmeden 15 gün önce hediyeye gidip o vücudu geri <laughs> sağlayacağım.
Çok güzel o. Evet, zaten şöyle yapalım. Ben bir içecek tarifi vereyim.
Evet, olur.
Senin takipçilerine de güzel olur. Yani şöyle tatile gitmeden 5 gün önce kahvaltıda ve dayanabiliyorlarsa akşam yemeğinde. Tabii bu verdiğimiz tarifleri altını çizelim. Hiçbir hastalığı olmayan, hiçbir metabolik sıkıntısı olmayan insanlar için.
Hiçbir alerjisi olmayan o.
Hiçbir alerjisi olmayan vesaire vesaire. Zaten bir tane çok bilindik bir şey vereyim. İşte su, salatalık, limon suyu, maydanoz, bulabiliyorlarsa kereviz sapı. Bunları blenderdan geçiriyoruz. Böyle bir bardak yeşil bir sıvı yapıyoruz kendimize. Bununla sabah güne başlamak işte o vücudumuzu, bağırsaklarımızı, işte iç organlarımızı hepsini temizlemiş oluyor. Clean beslenme adı altında yapıyoruz bunu. Öğlen normal işte salata olur, zeytinyağı, sebze olur. Artık nasıl geçiştiriyorsak. Dayanabiliyorlarsa akşam tekrar bu içecek ama dayanamıyorlarsa bir protein grubu, işte ızgara kırmızı et, ızgara tavuk eti falan hangisini almak istiyorlarsa. Bu şekilde böyle 3-5 gün devam ederlerse o ödemi attıklarını çok rahat görürler zaten. Ki tabii ki bir de ertesi gün çok böyle sağlıklı, rahat, o şişkinliği kaybetmiş.
3 gün içinde bunu içersek ödeme atmış oluyoruz.
Hani uyandıkları zaman o farkı çok net, rahat bir şekilde görürler.
Bu arada ben bunu yapacağım ama ben tabii ki de maydanoz yemiyorum. Maydanozdan hiç.
Buna nefret eder.
Ben hiç maydanozun olduğu şey bile mesela çöreklerin, böreklerin içinde oluyor ya, onların içinden böyle seçiyorum teker teker.
Elini sürmüyor.
O kadar sevmiyorum maydanoz.
Hı hı.
Ama bu şeyi yapacağım 3 gün üst üste.
O zaman
Zaten söylerim bir dahaki videomda da bana çok iyi geldi diye. Ki ben iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü böyle herkes yeşil yeşil şeyler içip zapzayıf böyle Şeyma'nın falan yaptığı şeyler görüyoruz sürekli Instagram'da falan paylaşıyor.
evet. Evet. Ya çok içeriği karıştırmaya da gerek yok. Yani atıyorum şey de olabilir, kefir, çilek, biraz ıspanak, çiğ ıspanak bebek, baby ıspanak dediklerimizden koyup böyle bir çekip yine sabah böyle bir içecekle başlarsak çok güzel olur. Ne olur? Süt olur, muz olur. Birazcık da içine bal koyarız. Ballı, muzlu süt. Bununla güne başlamak da yine vücudu temizler. Yani amaç orada böyle bir içecekle vücudu yormayacak. Çünkü işte ekmek yiyoruz. Az önce de konuştuk.
Oo ben.
Ya onun sindirilmesi çok uzun sürüyor vücutta, vücudu yoruyor. Öyle bir şey yaşanmaması için böyle hemen sindirilecek, hemen vücuda emilecek bir şey olduğu zaman vücut yorulmamış olduğu için çok daha rahat oluyor.
Ben aslında şeyi de söylemek istiyorum. Sabah kahvaltıda ne yediğimi söyledim de Hediye'ye oradan çıktı mevzu. Ben çikolata yememek için kendimi kuru kayısıyla fındığa gömdüm. Her gün 6 tane kayısı yiyorum. Sabah 3 tane. Akşam işte çok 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 ama çok ama onun yerine yediğim çikolata bir tane büyük Milka yiyorum günlük.
Of, <chuckles> 6 kayısı. Çok fazla. Şimdi tamam da neden çikolata yiyoruz?
Ondan iyi bence. <laughs> Kötünün iyisi.
Stresli miyiz? Şekerimiz mi var?
Benim kesinlikle enerjim çikolata yemediğim zamanlar düşüyor.
İnsülin direncimiz mi var? Düşüyor.
Mesela ben video çekmeye geleceğim sabah.
Psikolojik.
Valla.
Çok psikolojik. Net. Öyle bir şey yok.
<laughs>
Ya şimdi şöyle, nasıl böyle nikotin, işte zararlı maddeler isimlerini geçirmiyoruz galiba.
Benim doğru bildiğim yanlışlara.
Hani onları kullandığımızda vücut bir şeye alışıyorsa çikolata da öyle, şeker de öyle. Sadece çikolata değil yani şeker. Ne yapabilirim? Muz, hemen üstüne bir fıstık ezmesi, üstüne bir şey, ne seviyorsak işte çiğ kaju, bilmem ne bir şeyler.
Muz benim şeyimi kesmiyor ya. Şeker ihtiyacımı kesmiyor.
Ama sen çünkü vücuda altın dozu göstermişsin. Yani muz tabii ki geçmez.
<laughs> Waffle falan yemek istiyor canım.
Evet.
Meyveli bir şey yiyeceksen waffle olmalı.
Yok ama işte bu vücudu yoracak. Yani bir 30-40 yaşında vücudu yoracak. Şu an o gençlikten dolayı hissetmiyoruz. Bir de cildimizi yoracak. Neden bunu yapalım ki kendimize?
Değil mi?
Sonra artık evet.
Ben sürekli yapıyorum.
Ya bence herkes, yani Isparta'da yaşayanlar için zaten senin isminle gelen herkese yardımcı oluruz. Hiç sıkıntı yok. Ama
Aynı zamanda indirim de kaptık.
hiç problem yok. Ama il dışında olanlar vesaire mutlaka bir diyetisyenden vücut analizi alıp en azından hani bir tane örnek liste alıp nasıl yapmalıyım diye bir bakmaları gerekiyor. Onun dışında işte özel gün olur ya da işte daha sağlıklı nasıl beslenebilirim vesaire. Şimdi hani genel bir şey söylemek çok mümkün olmadığı için işte genel ne diyebiliriz? Temiz beslenin, fast food'dan uzak durun, abur cubur tüketmeyin, bol su için, güzel yürüyüş yapın falan. Hani bu önerilerin dışında ben ne yapmam gerekiyor diye soranlar için de tek adres maalesef ki diyetisyene bir yarım saat vakit ayırmak.
Ayırmak.
Buradan Buse'ye tekrar <laughs> çağrımı yeniliyorum.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşım lütfen kliniğime gel ve bir ölçüm alalım, bakalım ne durumdasın.
<laughs>
O deri kalınlığı, o yağlar, o hamburgerler, o ödemler bir bakmamız gerekiyor.
Gerçekten. O çikolatalar, o sırtımdaki yağlar.
O çikolatalar.
Konumuz inşallah sizi mutlu etmiştir. Zaten sizin ihtiyacınız olan ya da ihtiyacınız olabilecek, sizi mutlu edecek konular üzerine çalışmaya çalışıyorum genel olarak. O yüzden Hediye'ye bize aktardığı bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve kanalıma geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İnşallah hep çok başarılı olursun. Buse'yi çok seviyorum. Gerçekten yeri ayrı.
Ben de seni çok seviyorum.
Gördüğüm, bunu şey olsun diye söylemiyorum, en temiz kalpli insanlardan bir tanesi. İnşallah yolu bahtı hep açık olur. Dediğim gibi benlik bir durum olursa diyetisyen olarak her zaman yanındayım.
<laughs>
Arkadaş olarak da hep yanındayım, arkandayım.
Ay canım ya.
Sıkıntı yok. Ve bunları samimi söylüyorum şeyden değil.
Ay şu an çok duygusallaştım. <laughs>
Yani şey olsun, video olduğu için değil ama kanıtları kalsın. Seni çok seviyorum.
Ay ben de seni çok <laughs> seviyorum ya, yiyeceğim şimdi.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi şu ana kadar izlediyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Hepinizi çok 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 öpüyoruz ve güle güle. Kendinize iyi bakın.